Kodlamania'dan merhaba, ben Yonca. Bu kanalda sizlerle kodlama ve robotik kodlama ile ilgili çalışmalar yapacağız. İlk çalışmamız Elenco şirketinin hazırladığı Snap Circuits Pro. Bu üründe toplamda beş yüz farklı proje mevcut. Biz de bu projeleri sırasıyla birlikte yapacağız. İsterseniz ilk projemizle başlayalım. İlk projeye başlamadan önce ürünün içeriğini kısaca tanıtmak istedim. Bütün parçalar gördüğünüz gibi buradaki şeffaf levhaya yerleştiriliyor. Burada amaç çıt çıt devrelerle elektronik devre mantığını kavramak. Bunun dışında bize yardımcı olacak kitaplarımız da devrelerimizin hemen altında mevcut. Biz de devrelerimizi oluştururken buradaki kitapçıklardan bol bol faydalanacağız. Artık ilk devremize başlayabiliriz. Birinci proje: elektrik ışığı ve anahtar. Öncelikle taban ızgaramızı koyduk. Ben gerekli proje için gerekli olan malzemeleri buraya koydum ki kafa karışıklığı yaratmasın diye. Bir tane pil yuvasına ihtiyacımız var. Bir tane L bir yani lambaya ihtiyacımız var. Dört tane çıt çıtlı ikili tel. Bir tane üçlü e, çıt çıtlı tele ihtiyacımız var. Bir tane de S bir yani kayar anahtara ihtiyacımız olacak. Burada kitabımızın gerekli sayfasını açtım ben proje biri. E, projemizi yaparken dikkat etmemiz gereken şey şu. Şuradaki rakamlara bakıyoruz. Bir numaralı yazan e, parçaları öncelikle yerleştirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında iki numaralı yazan parçaları yerleştirmemiz gerekiyor. Biz de buna uyacağız. Bir diğer dipnotta burada gördüğünüz gibi bir takım harfler mevcut. Yukarıda da yine benzer e, rakamlar var. Burada da adresleme için bize yardımcı oluyor. Mesela burada aynı şekilde ızgaradaki gibi harflerimiz var. Yine benzer şekilde yukarıda da rakamlarımız var. Burada çok net görünüyor mu emin değilim. Ama ızgarayı elinize aldığınızda siz de çok net göreceksiniz. Mesela şununla başlayalım. Bir numarada ne varmış? Üçlü çıt çıtlı tel. Nereye koymuş? C ikiye. Biz de C ikiye çıt çıtlı telimizi koyalım. Başka ne varmış? Bir tane lambamız. Lambayı nereye koymuş? C üçe.
C üç. Daha sonrasında yine bire devam ediyorum. Bir de evet, pil tutucu, pil yuvamıza ihtiyacımız varmış. Bunu da yerleştirirken elektrik akımı olduğunu unutmayalım. O yüzden tam olarak ne şekildeyse, böyleyse böyle. Öbür türlü koymuşsa bu şekilde koymaya özen gösterelim. Çünkü elektrik her zaman artıdan eksiye doğru bir yol izler. Bu nereye koymuş? C altıya. Yine devam ediyoruz. Bunu atladım. Evet, S bir kayar anahtara ihtiyacımız var. Bunu da E üçe koymuş. Güzel. Geri kalanlar zaten ikili çıt çıtlı anahtarlarımız. Dediğim gibi elektrik akımı her zaman artıdan eksiye doğru bir yol izler. Eğer her şeyi doğru taktıysak çalışıyor olması lazım. Bakalım olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi her şeyi doğru yapmışız ki elektriğimiz çalıştı ve lambamız yandı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.